Merhaba.
Merhaba.
Aa, oldu.
<laughs> Nasıl bir enerji bu?
Evet.
Değil mi?
Şarkının ortasında bir hadi hep beraberler geldi.
Ya.
Evet.
Evet, eller nerede falan, değil mi?
Eller havaya alan.
Eğlenmeye geldik.
Ne güzel. İyi yaptın.
Ha, tabii ki tabii ki de normalde şarkıda kendini ifade ederken biz daha çok hani seni duymamız lazım ya.
İyi yaptın.
Beraber arkadaşlarımız büyük ihtimalle seviyorlardır bu şarkıyı.
Ben sabot yani ben altta kalayım diye yapmadım ben.
Estağfurullah canım.
Nasılsınız? Ben sizinle konuşmaktan şu an büyük keyif alacağım da.
Ne güzel, biz de öyle. Nereden katılıyorsunuz?
Bostancı'da oturuyorum.
Bostancı. İsim?
Evet. Samet. Samet Yelden.
Muratçım istersen Samet kardeşimize sen birazcık bu konuya hakim olarak birazcık bir...
Tarz olarak biraz daha iyi.
Bak şimdi.
En çok Murat Boz döner dediler bana. Bu şarkıyı söylediğimi duyanlar.
En çok Murat Boz döner.
Evet.
Pardon.
Kaç kere? <laughs> 3 kere döner mi?
Ya iki tur atar falan
Dönüyor.
Murat
Olduğu yerde dönüyor.
dediler yani.
en çok. Dön Murat, dön.
Dönme dolap Murat oluyor tabii.
Evet.
Estağfurullah.
Çok özür dilerim biraz. <clears throat> Sesim
Arkadaşlar Murat'ın sesi bugün... <laughs> Bir alkış Murat'a.
Kısıldı.
Al ben.
3 günde Murat Avrupa turnesinde biliyorsunuz.
Murat.
3 günde kaç saat şarkı söyledin?
Toplamda
Toplam. Kaç saat?
4,5-5 saat falan bir şarkı söyledim.
Hemen o an
Bakar mısınız yani? Sesi bayağı kısık. Geçmiş olsun.
Ses gitti.
Yaşasın.
Onu düzelteceğiz.
Geçmiş olsun.
Oh be.
Ay çok
Hemen.
Hadise bugün basamayacak.
Bir günde.
bir şey söyleyeceğim.
Evet ya, muhteşem bir gün.
Bir şey söyleyeceğim.
Yaşasın, sesi gitti. Sus, susacak. Susacak artık o. Ben sana kıyar mıyım?
Hadise konsere kadar düzeltmemiz lazım.
Ben sana kıyar mıyım? Murat!
Bence
Kıyamam ben sana.
ay
Ben sana kıyamam.
Ay hemen ballı su getirin Murat'a.
Bu ne böyle? Bu ne tatlılık Allah'ım.
Bir ballı su falan çocuğa. Aa, yazık günah.
Oy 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 oy. Konuşamıyor bugün. O bugün konuşamıyor.
bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin. Buyur.
Ben şimdi infoyu aldım gelmeden.
Ay canım benim ya.
Ay yok artık.
Infoyu aldım. Arkadaşlarım benim konuşmamı istemiyorlar. Alttan hidrojen basmışlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Şuradan geliyor aşağıdan.
Ben bunun ilacını biliyorum.
Oo hocam.
İğne B12
Hocam o gösterdiğim başka bir şey yalnız.
Yok yok, ben hemen Dilaver Hoca'ya
İğne.
hem de
yönlendireceğim seni.
Acıtacak öyle söyleyeyim.
Dilaver Hoca var bir günde, benim de doktorumdur.
Ya bir de bu arada benim
Bir günde hemen toparlıyoruz sesini. Konsere kadar pırıl pırıl olacak.
evet 10 Aralık'ta Bostancı Gösteri Merkezi konserim var.
<laughs> Ya sen ne diyorsun o zaman?
Evet, benim de
Abi
İğneyle hemen.
İğne.
bir şey söyleyeceğim. Kendime yabancılaştım. Sen kimsin be? Samet.
Döneceğinizi düşünerek bir bağımız olur diye ben bilet almıştım.
Ay canım benim.
Bir şey söyleyeceğim. Bak B12 varmış yine. Hemen şu kenarda.
Murat yalnız çok yakıyor ya.
Yok yok.
Bayağı yakıyor yani.
B12.
Mutlaka doktor görmeli hayatım, olur mu?
Aynen.
Yakıyor, yakıyor.
Faydası olmaz ki B12.
Dilaver Hoca'ya hemen randevu alıyorum sana, merak etme.
Ya şu an oldu biliyor musun? İçeride normal konuşabiliyorum.
Evet, birden oldu.
Aa.
Bir anda oldu.
Ben...
Ya şey...
Bir ballı su, bir ballı su rica edelim.
Burası çok soğuk, ondan olabilir mi?
Keşkül...
Yalnız ne değişik bir ses oldu.
Gitti, gitti. Gitti.
Vallahi.
Yalnız
Ya ben...
Diyemem.
He?
iğneden sonra keşkül titretme.
Keşkül titretme nedir ya?
Keşkül?
O başka bir şey, yapma onu.
Hayır hayır öyle.
O ne ya?
Cem yapıyor ya böyle.
Saplıyor.
Sapladıktan sonra yayıyor.
Ben iğneyi sallıyorum.
Pamukla yayma şeyi.
Yayıyor tabii, yayıyor. Allah.
Sametciğim.
Ben konuşayım mı?
Arkadaşımız Murat'ın ne kadar zor durumda olduğunu anlayaraktan.
Bence.
Kusura bakma gerçekten.
Estağfurullah, şaka yapıyorum.
Performansına baktığımızda
Ya yok artık.
Ay yazık.
Yok, bir şey söylemeyeyim, yanlış anlamazsınız. Yıllardır izledim.
Çok iyi.
Görüntü Murat Boz başkası konuşuyormuş, başka seslendiriyormuş gibi hissediyorum. Çok garip
şu an ben
Onun için
oldum şu an.
Sibel Can olarak konuşuyorum.
bence çok yorma, çok yorma sesini.
Biz de öyle
Murat
Şöyle.
hissediyoruz şu an.
bir kurşun
Çok yorma.
Değişik değil mi?
patlatsana.
Kurşun.
Ah kurşun.
Sametciğim bence kötü bir performans değildi. Fakat takımlarımız çok dolduğu için bu aşamada dönemeyebiliyoruz bazen. <clears throat>
Geliyor ses.
Evet bak güzel toparlıyorsun.
Ufak ufak.
Konuş, konuş sen. Açılacaksın.
O yüzden kusura bakma gerçekten.
Estağfurullah.
Yarışmanın başında bir yerlerde olsaydı dönebilirdik ama maalesef olmadı.
Evet.
Olsun, çok teşekkür ederim. Burada Tarık Hocam'la birlikte çalışmak, sizlerin önünde olmak bile büyük bir şeref.
Sana çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler. Bir daha bekleriz artık seneye.
İnşallah.